Bu part iki olsun. Hangi araçları kullanmam gerektiğini falan filan araştırdım ve buldum. Direkt yani e, biraz yapay zekadan destek alarak kodları falan yazdım ve bana sonuç olarak bunu verdi. Yani istediğim gibi oldu aslında, renk falan filan, üye ol kısmı. Ve şuradan random bilgileri sallayalım. Hop. Anayın <clears throat> hayır hayır hayır. Database olmadığı için random bilgilerle girilebiliyor şu anlık ama. Tamam. Buraya seçenekler de artırıl yani buraya seçenekler falan da artırabiliriz. O sorun değil. Abi şuraya bir tane ikon eksik. Ee, O da konum. Hani gelen konumlar şurada gözükecek ki diğer kullanıcılar şey olsun ve sohbet ağı var, hani şiddeti nasıl atlattın falan filan muhabbeti olsun. Ne bileyim, birbirinize destek olun diye şunu da zaten adı üstünde destek sohbet ağı falan filan. Uykusuzluktan geberiyorum. <laughs> Konuşmayı unuttum ben. Neyse abi, gördünüz işte, olan bu, daha da gelişecek de. Neyse, bölüm üçü kaçırma.